Sony Xperia Z iki, Sony'nin Red Dot tasarım ödülü almış tasarım anlayışı Omnibalance'la geliştirilmiş bir telefon. Ee, Omnibalance tasarımının e, içerisinde dahilinde tek parça alüminyum çerçeve, ön ve arka tarafta da tempere güçlendirilmiş cam mevcut. Bu da darbelere karşı ciddi bir dayanıklılık anlamına geliyor. Aynı zamanda dayanıklılığın diğer bir bakış açısında da suya ve toza dayanıklılık var. I P elli beş ve elli sekiz sertifikasyonuyla da suya ve toza dayanıklı bir telefon Xperia Z iki. Suya dayanıklılıkta söylememiz gereken şeyler şunlar. Kapakları kapalıyken, bu yan taraftaki şarj, e, kapakları ve micro S D kapakları kapalıyken bir buçuk metre tatlı suyun altında yarım saat boyunca suya dayanıklı bir telefon Xperia Z iki. I P elli beş ve elli sekiz sertifikasyonu testleri yapılırken tatlı su kullanıldığı için dayanma seviyeleri buna göre söyleniyor. Ama deniz suyunda ya da işte bir meyve suyunda ya da başka bir sıvıda ne kadar dayanacağının seviyesi konusunda da kesin bir bilgi yok. Tatlı su haricindeki diğer sıvıların temasından sonra sıvıların telefona yapabileceği deformasyon göz önünde bulundurularak telefonun daha sonrasında tatlı suyla yıkan, yıkanıp temizlenmesi tavsiye ediliyor.